Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ikinci dereceden bir denklemin kökünü diskriminant yani delta kullanarak bulmayı öğreneceğiz. Diskriminant dediğimiz delta eşittir b kare eksi 4ac'dir. Bunu bulduktan sonra delta sıfırdan büyük veya sıfıra eşitse kök vardır. Daha doğrusu şöyle diyelim. Delta büyüktür sıfır ise iki farklı reel kök vardır. Ve bu kökler birincisine x1 dersek eksi b artı kök delta bölü 2a'dır. İkinci kök eksi b eksi kök delta bölü 2a'dır. Delta'nın sıfıra eşit ve sıfırdan küçük olduğu durumları ileride tekrar farklı bir videoda göstereceğim. Bu videoda kullanacağımız delta'nın sıfırdan büyük olduğu durumlarda köklerin nasıl bulunduğu arkadaşlar. Şimdi gelelim bunu örnekler üzerinden göstermeye. İkinci dereceden bir denklemle karşılaştık. Bu çarpanlarına ayrılmıyorsa eğer, çarpanlarına ayrılıyorsa çarpanlarına ayıracağız. Çarpanları ayrı ayrı sıfıra eşitleyerek kökleri bulacağız. Ama ayrılmıyorsa delta'dan faydalanacağız. Delta eşittir b kare eksi 4ac demiştik. B'miz eksi 2. Eksi 2'nin karesi eksi 4. A dediğimiz x'in katsayısı yani 1. C dediğimiz sabit sayı eksi 6. Hemen şöyle A, B, C kendiniz yazabilirsiniz arkadaşlar. Ona göre ilerleyebilirsiniz. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 çarpı eksi 6 da 24 olur. Dolayısıyla deltamız 28 çıktı. Şimdi birinci kökümüz. Eksi b. B eksi 2 olduğu için eksi b artı 2 olur. Eksi kök 28 bölü 2a. A'mız 1 olduğu için 2 çarpı 1'den 2 olur. Buradan 2 eksi 28 4 çarpı 7 olduğu için 2 kök 7 olur. Bölü 2'den 2 parantezine alırsak 1 eksi kök 7 bölü 2. Buradan birinci kök 1 eksi kök 7 çıkar. İkinci kökte bunun artılısı olduğu için 1 artı kök 7 çıkar. Dolayısıyla çözüm kümemiz 1 eksi kök 7 virgül 1 artı kök 7 olmuş oldu. Devam ediyorum arkadaşlar ikinci soruya. Deltamız b kare yani eksi 3'ün karesi eksi 4, a'mız 1, c'miz eksi 5. Eksi 3'ün karesi 9, eksi 4 çarpı eksi 5 20, kök 29 olmuş oldu. Yani 29 olmuş oldu. Birinci kökümüz eksi b, b eksi 3 olduğu için eksi b 3 olur. Eksi kök delta kök 29 bölü 2'dir. Burada sadeleşecek bir durum yok. İkinci kökümüz eksi b artı kök delta bölü 2a'dan 3 artı kök 29 bölü 2 olmuş oldu. Çözüm kümemizde bu iki ifade olmuş oldu arkadaşlar. Şu şekilde yazalım. Devam ediyoruz. Delta eşittir eksi b kare yani eksi 2'nin karesi eksi 4 a'mız eksi 1 c'miz 4 eksi 2'nin karesi 4. Şöyle çarptığım zaman artı 4 olur. 4 ile çarptığım zaman 16 20 olmuş oldu. Birinci kök eksi b, b'nin eksilisi 2 olur. Eksi kök delta yani kök 20 bölü 2a. A'mız eksi 1 olduğu için eksi 2 oldu. Dolayısıyla 2 eksi kök 20 de 4 çarpı 5'ten 2 kök 5'tir. Bölü eksi 2. 2 parantezde alırsak, hatta eksi 2 parantezde alalım. Direkt sadeleştirme yapalım. Eksi 1 artı kök 5 olur. Çarptığım zaman artı 2. Çarptığım zaman eksi 2 kök 5. Bölü eksi 2'den eksi 2'ler gider. Birinci kökümüz eksi 1 artı kök 5'tir. İkinci kökümüzde hiçbir zaman unutmayın. Arasının işareti değişecek şekilde eksi 1 eksi kök 5 olmuş olur. Çözüm kümemizde eksi 1 eksi kök 5 virgül eksi 1 artı kök 5'tir. Devam ediyorum. Delta eşittir b kare yani 4'ün karesi eksi 4 a'mız eksi 2 c'miz 6 16 artı 8 48 64 çıkmış oldu. Birinci kökümüz eksi b yani eksi 4 artı kök 64 bölü 2a diyoruz. 2 çarpı eksi 2. Buradan eksi 4 artı 8 bölü eksi 4 yani artı 4 olur yukarısı. Eksi 4'e bölersek eksi 1. İkinci kökümüz eksi b eksi kök delta bölü 2a'dan eksi 4 eksi 8 bölü eksi 4'ten eksi 12. Eksi 4'e bölersek 3 olmuş olur. Çözüm kümemizde eksi 1,3 olmuş oldu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yine delta kullanarak bulmaya. B kare 4'ün karesi eksi 4 çarpı A'mız eksi 3, C'miz 5.
16 eksi artı olur artık. Eksi eksi artı olacak. 12 çarpı 5'ten 60 86 oldu. 76 oldu. Buradan birinci kökümüz eksi b yani eksi 4 artı kök delta 76 bölü 2a 2 çarpı eksi 3. Buradan eksi 4 artı 76 19 çarpı 4 olduğu için 2 kök 19 bölü eksi 6. Yukarıyı eksi 2 parantezine alırsam 2 eksi kök 19 bölü eksi 6 olur. Eksi 6 ile eksi 2'yi sadeleştirirsem payda da 3 kalır. Yani birinci köküm 2 eksi kök 19 bölü 3. İkinci köküm de uzun uzun yapmaya gerek yok. 2 artı kök 19 bölü 3 olmuş olur. Devam ediyoruz. Delta eşittir b kare eksi 5'in karesi eksi 4 a'mız eksi 1 c'miz 2 25 artı 8'den 33 olmuş oldu. Birinci kökümüz eksi b 5 olur. Artı kök delta bölü 2a a'mız eksi 1'de eksi 2. Yani şöyle diyebiliriz. Eksi 5 artı kök 33 bölü 2. İkinci kökümüzde eksi 5 eksi kök 33 bölü 2 olmuş oldu. İkisinin birleşimi yani yazılımı da bize çözüm kümesini vermiş olur. Evet arkadaşlar, delta yoluyla da kökler bu şekilde bulunuyor. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.